Emre Savcı ile alakalı söylenecek çok şey var ama madem bugün bir yazılım etkinliğindeyiz, madem yapay zeka hayatımızın içinde bu kadar var, o zaman bugünkü konuğumuzu yapay zekanın anons etmesine ne dersiniz? Bir alkışla reaksiyon gösterebilirsiniz. Harika. Sahneyi yapay zekaya bırakmadan önce hepinize tekrardan hoş geldiniz diyor ve keyifli bir etkinlik olmasını diliyorum.
Değerli misafirler, bugün sizlere sıra dışı bir konuğumuzu takdim edeceğim. Emre Savcı, yazılım dünyasının yaramaz çocuğu. Sizler onu Trendyol'da kıdemli yazılım geliştirici olarak tanıyorsunuz. Ah bir bilseniz iç dünyasında geçenleri. Tam bir kitap kurdu Emre. Adamdaki derde bak. Kitaptan mı okusam, oh mis gibi kağıt kokusu, Kindle'dan mı okusam, üstüne not alsam. Siz hiç gündüzünde bodybuilding çalışan, akşamında ise piyano çalan romantik bir yazılımcıyla tanıştınız mı? Hah işte ta kendisi. Aa, bir de fena satranç oynuyor. Tüm bunlar yetmiyormuş gibi bir de komünite hastası. Go Türkiye'nin kurucularından. Annesi Go kupasını kırdığı günden beri ona kırgın. Yapma Emre, anneye küsülmez, taş olursun taş. Ama günün sonunda paylaşmayı, etkileşimi ve insanlara faydalı olmayı çok seviyor. Ve biz bugün TBD Kayseri'nin ilk etkinliğinde sevgili Emre Savcı'yı burada misafir ediyoruz. 3 saat boyunca bizlerle birlikte olacak. Hadi bakalım. Herkese şimdiden iyi eğlenceler.